Geliyor. Şimdi o yetenekli çocuğu keşfediyor.
Evet.
Siz de tedavi edilebilecek hastayı keşfetmeniz lazım, değil mi?
Ee, kesinlikle öyle. Tabii
Yani nasıl oluyor? Şimdi bu genetik e, yayın öncesi konuşuyorduk. dört yüze yakın e, gene bakılıyor kanserle ilgili, değil mi?
gen var ortalama. Evet.
E, bunu şimdi size gelen hastalarda bakılıyor. Başka bir onkoloğa gidenlerde bakılmıyor mu artık? Bu nasıl oluyor?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, şimdi insan genom projesinden sonra bizim en önemli öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi buydu. Esasında e, yirmi iki bin genden oluşan insanın on sekiz yirmi iki bin arası gen diye tartışılır işte. yirmi iki bin genden oluştuğunu e, kabul edersek bunun kanserle ilgili kısmının esasında topu topu yüzde bir buçuğunun olduğunu biliyoruz. Bunu öğrendik biz. Ve ne, neredeyse bütün kanserlerde bu noktalarda bozukluklar tespit edildi. Ve önemli olan, biz dedik ki ya bunları analiz edebilirsek, bir de şu var. Kanserin genetik e, bozukluğunu tespit edip o noktaya parmağınızı basabilirseniz, oraya bir ilaç yönlendirebilirseniz kanserde gerçekten dramatik yanıt alıyorsunuz.
Şimdi bir de e, yani gene yayın öncesinden hatırladıklarımdan o tespit ettiğiniz yer vücutta bir organla ilgili bir şey değil, değil mi?
Değil.
Başka bir şey.
Hayır. O, bu, bu organdan bağımsız.
Organdan bağımsız bir şey tespit ediyorsunuz.
Tamamen. Zaten yeni çağın adı tümör agnostik çağ. Yani bu üç yüz dört yüz gen diyoruz ya, bunların hepsi her organın kanseri için geçerli. Yani biz burada hiçbir organ ismi bahsetmiyoruz. Yani meme olabilir, akciğer olabilir, bağırsak olabilir, mide olabilir, iskelet sistemi olabilir, her türlü kanser olabilir. Yani şu moleküler olarak davranışını ortaya koymanız lazım. Ben bunu basitçe şöyle anlatıyorum hocam. Yani sizin evinize bir hırsız girmiş. Siz hırsızın nereli olduğuyla mı ilgilenirsiniz? Hangi yöntemi kullandığıyla mı ilgilenirsiniz?
Nasıl girdiğine bakar.
Tabii ki ne, ne yapmış, hangi yöntemi kullanmış? Bunun için de biz artık organ bazlı sistemden çıktık. Organ bağımsız kanser tedavi dönemine girdik. Tümör agnostik çağ, yeni çağın adı. Onun için ve çok ilginç bir şey söyleyeyim. Ee, Dünya Sağlık Otoriteleri tarafından onaylanan son dört beş ilaç tümör bağımsız onaylandı.
Öyle mi?
Tabii solid tümör olarak yazdı. Şu mutasyon varsa bunu kullanabilirsin.
Karaciğerde de akciğerde de nerede olursa olsun onu kullanıyor, öyle mi?
Yani çünkü siz akıllı ilacı verdiniz ya, o bozukluğa durduracak ya. Gidip sormuyor ki sen karaciğer hücresi misin, mide hücresi misin? Vücutta o bozukluğun olduğu yeri düzeltiyor. Orayı durduruyor. Ve buna tümör agnostik onay demeye başladık. Zaten bir süre sonra bu faz üç falan çok konuşuyoruz ya, bu aşıda da çok konuştuk.
Deneme fazı.
Bir süre sonra biz onkolojide bunları da konuşmayacağız. Çünkü e, tabii ki canım kişiye özel olacak.
Kişiye özel olacak.
Basket çalışmalarını konuşacağız. Signature'lar çıkacak. Yani mesela bu, şu anda yavaş yavaş o var.
Ne zamandan bahsediyoruz biz? Bu yani önümüzdeki birkaç yıl mı konuşuyoruz?
Önümüzdeki birkaç yılı konuşuruz. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani emin olun bundan üç yıl sonra Ee, onkolojide kemoterapilerin e, yeri hala olacak. Silah her <laughs> zaman oluyor, ondan vazgeçemiyoruz. İnsanız herhalde. Ama muhtemelen yeni girecek e, ilaç sayısı yedi yüz sekiz yüz civarında ve bunların tamamı hedefe yönelik. Hedefi bulmazsanız bunları kullanamayacaksınız zaten. Hedefi bulmanız çok önemli. Bir de bizde bir sıkıntı da şu, asıl sorun. Şimdi siz genomik bir harita çıkarttınız ya, analizi ortaya koydunuz ya. Biz onkologlar e, böyle hep şey doktorlarızdır, böyle egoları yüksek doktorlar. Doktorların hepsi yüksektir de.
Hepsi öyledir. Cerrahlar da öyledir derler.
Evet, onkologlarda biraz daha fazla da olabiliyor bu. Hep restoranlara gidip hazır yemek yiyip onları değerlendirdik hayatımız boyunca. Hep bizim önümüze hazır yemek geldi. Ama burada genomik harita çıkıyor ya, sizin önünüze hazır yemek gelmiyor. Sizin önünüze un geliyor, şeker geliyor, yağ geliyor, pirinç geliyor, bulgur geliyor. Diyorlar ki menü yapın.
Yani şunu mu anlıyorum ben şeyde? Şu ana kadar dört beş çeşit kemoterapi varsa şimdi bir anda yüzlerce, binlerce çeşit e, standartı kalmayacak.
Standardı kalmadı. Yani eskiden kitapta şu kemoterapi yazıyordu, onu veriyordunuz. By the book. Kitaba bakıyorsunuz, veriyordunuz. Şimdi bir de şöyle bir sorun ortaya çıktı. Biz onkologlar bunu tek başımıza da yapamayacağız. Çok sesli olmak zorundayız. Moleküler biyologların gelmesi lazım ki biz bu moleküler mekanizmaları bize açıklasınlar. Onlar bizim en önemli partnerlerimiz. Genetikçiler gelecek. Genetikçiler bize bu bozuklukları tanımlayacaklar. Biyoinformatikçiler gelecek ve moleküler bir tümör board ve harmoni yaratıp ona göre tedavi sunmanız gerekiyor hastanıza.
Yani vücudun tümör üretmesini durdurmak değil mi buradaki mesele?
Tümörü tedavi etmek.
Tümör tedavi.
Oluşmuş tümörü tedavi etmek. Burada çünkü
Ama bir de oluşuyor sürekli, yani sen onu kesiyorsun gene oluşuyor.
yok o işte burada siz onun e, bam teline bastığınız için orada onu durduruyorsunuz. Yani e, bu ilaç, e, kullandığınız ilaç o bozukluğun oluşturduğu, yani o mutasyonun oluşturduğu bozukluğu durduran ilaç.
Şu anda sizin mesela elinizde böyle ilaçlar, şu anda mevcut, şu anda konuştuğumuz anda e,
iki yüze yakın ilaç var. Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii. İlk çıkan ilaç bin dokuz yüz doksan dokuz.
öyle mi?
Tabii. İlk iki bin ikide zaten oradan başladı. İlk iki bin ikide imatinib isimli bir ilaç. Bizim hiç tedavide başarılı olmadığımız, yani hastaları, yani kemoterapi veriyoruz ama biz de niye verdiğimizi bilmediğimiz gastrointestinal stromal tümör diye bir tümör vardı. Sonra bundaki mutasyonu fark ettik. C K I T. Biliyorduk zaten de. O ilacın buna bağlanıp burayı durdurduğunu gördük.
Peki bunu bütün onkologlar biliyor mu yoksa siz genomla uğraştığınız için siz mi biliyorsunuz?
Şimdi bu tabii ki e, bu işte tecrübe çok önemli. Ben uzun süredir bu işle uğraşıyorum. Ve tek başınıza yapmaya kalktığınızda yapılabilecek bir iş değil bu.
Mutlaka bir timle çalışmanız lazım, bir ekiple çalışmanız lazım. Moleküler biyologlarınızın, kanser biyologlarınızın, genetikçilerinizin olması lazım. Benim şansım şu oldu herhalde. Ben bir yurt dışı deneyimimde bunu görünce Türkiye'de de böyle bir ortam oluştu ve Türkiye'den biz iki kişi katıldık bunun içine. Ve uzun süredir de devam ediyoruz. Ee, yani bizim tecrübemiz en fazla diyebilirim.